Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeşil temalı ev turumuzun, evimizin turunu çekeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, evimiz büyük bir ev gerçi ve burası tatil evi. Buraya taşındık tatil sürecinde. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere buranın balkonu var. Böyle oturabiliyoruz burada. Her zaman üçümüz de oturuyoruz, böyle aşağıya izliyoruz. Burada da kablarımız var. Şöyle burada et, mangal falan yapıyoruz, yani yemek yiyoruz. Evet. Burası bu şekilde. Şöyle yukarıdan daha da yukarıya, yani terasa çıkabiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi mutfağa geçelim. Bu arada her yerin duvar kağıdını ben hazırladım. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere mutfaktayız. Mutfağımızda ilk burayla başlayalım. Buzdolabımızın içinde karpuz, Unikitile şeyimiz var. Dondurmamız. Bir de Prens'in mamaları falan var. Böyle hardal falan var. Ketçap hardal. Burada da böyle gördüğünüz üzere kablarımız var ve üstte ellerimizi falan yıkıyoruz. Bulaşıkları falan yıkıyorum. Burası da ocak. Şöyle aşağıda yeşil, tabii yeşil tava var. Ben buna bayılmıştım arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şöyle çay dökebiliyoruz. Çaydanlık. Yukarıda kablarımız, bardaklarımız falan var. Evet, şimdi buraya geçelim. Burası ikinci lavabomuz. Buranın aşağısında yalnız bir tane kap var. Tencere. Burada çatal, bıçaklar, kahve içmek için kahve makinesi. Bir dakika. Şöyle içeyim hatta. Gerçekten bardakları çok seviyorum. Burada da iki tane tablo koydum bu şekilde. Ve buraya halı koydum. Halının üstünde, minik halının üstünde masa. Ve şöyle 3 tane milkshake koydum. Şöyle 3 tane de masa oturacak. Evet, şimdi de banyoya geçiyoruz. Banyo gördüğünüz üzere bu şekilde. Banyoyu bayıldım ama biraz boş olmuş sanki ama hayır. Yani güzel. Evet, banyoda küvetimizde şöyle masajlı büyük bir küvet. Sonra burada el yüz yıkama şey var. Lavabomuz var. Tuvalet burada. Şöyle gördüğünüzü göstereyim. Aynamız var. Böyle bir raf var. Rafın üstünde 3 tane yeşil diş fırçası, diş macunu ve bebek bakım kremi var. Prensino.
Ve burada da şampuanımız. Bu bazen ciltte kullanılıyor, elde kullanılıyor. Tarağımız ve burada peçetemiz var. Evet, bu şekilde şimdi isterseniz konuk odasına geçebiliriz. Evet, konuk odası bayağı büyük arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Kamerayı sığmayacak kadar büyük. Evet, burası arkadaşlar bizim eğlence yerimiz. Bakın burada böyle 3 tane minder koyduk halının üstüne. Oturuyoruz burada, her zaman televizyon izliyoruz ya da oyun konsolu yok burada ama oyun konsolu alacağız belki. Evet, şimdi burada böyle halımız var. Şöyle iki tane yine şu yastıklardan koydum. Masa koydum bir tane böyle. Şöyle koltuğumuz var bir de arkadaşlar. Evet. Başka arkadaşlar şurada posterler var. Bakın yukarıdaki lamba ve bu lambaya ben bayıldım gerçekten. Ve en sevdiğimiz yer tenis oynamamız için. Şurada bir saatimiz var kivili. Ben bu saate bayılıyorum. Evet, son olarak bu odaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu neden iki tane daha oda yok diye sorursanız tatil evi olduğu için arkadaşlar odalar birleşik. Evet. Bakın prenses ve prensin odası ile ebeveyn yatak odası birlikte. Bakın birleşik yani bu şekilde iki tane, burası bizim yatağımız, burası da prensin yatağı. Burada bir aynamız var. Duvar kağıtlarını özellikle çiçekli seçtim. Şurada gardırobumuz var. Yukarıda normal elbiselerimiz. Aşağıda bazı mayolarımız falan var. Burada havlularımız var. Ve böyle şeylerimiz var. Bunları yoga yapma yerinden aldım ben bunları. Yeşil olduğu için. Ama bu pembe, önemli değil. Evet, aynamız var dediğim üzere. Şöyle bir makyaj yapma için oturacak falan var yani burada. Makyaj yapma ünitesi. Şöyle tarağımız var. Saç kurutma makinesi. Bezler var prensin. Evet. Burada paralarımız var. Sonra parfüm, ya makyaj eşyaları, yukarıda peçete ve güneş kremimiz var. Burada yine böyle makyaj eşyaları, parfüm falan var. Yukarıda da iki tane tablo var. Gördüğünüz üzere bu şekildeydi yani. Ben konuk odasına geçeyim. Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka video görüşmek üzere.